Arkadaşlar, Aliağa'da bir motocross parkuru açılmış. Şimdi oraya gideceğim. Motocross yapmaya çalışacağım. Şu kolları dizlik olarak, dizlerim üşüyor diye şöyle şuradan da fermuarı var böyle. Hem şurası süngerli hem de sıcak tutacak dizlerimi. Yedek bataryayı da alayım. on litre oldu şu anda. Tamam, yeter. Yeter yeter. Kalk. Gidelim ödeyelim şunu. on bir litre dört yüz seksen beş T L. Merhaba, kolay gelsin. Ee, ne vereyim? Kimlik mi vereyim? Var. Evet, şimdi daha iyi oldu bakın. Güzel. Samurlu'ya hoş geldiniz yazdı. Samurlu Oba Park burası. Aslında şuraya bile çıkabilirim ben ha. Evet, sağdan devam et diyor. Bakalım offroad parkuru nasıl arkadaşlar? Bizim yapabileceğimiz bir parkur mu yoksa profesyoneller için mi yapılmış? Burada da çevirme olmasın ya. Böyle zaten bir polis çevirmesi vardı. Jandarmamız bu da. Evet, buradan yukarı git diyor arkadaş. Şu yoldan yukarı gideceğiz. Parkur burası. Evet, navigasyon böyle gösteriyor. İyi ki naviyi açmışım, yoksa ben burayı bulamazdım. Zincirimi yağladım. Benzinimi aldım. Çok güzel yerlere geldik ya. Ormanın içinde, çam ağaçlarının ortasında. Oho, arka teker patinaja kalkıyor.
Evet, parkura yaklaştık arkadaşlar. iki dakikalık mesafede diyor parkur için. Yani düz git diyor hala bana. Yani doğru yolda gösteriyor hala cihaz bizi. Burada bir yerde olması lazım. Şu anda istediğiniz yerdesiniz diyor arkadaşlar. Biraz daha gideyim. Yani şu an motocross parkuru yazıyor arkadaşlar burada. Şurası olabilir mi? Şurada. Şuradan geldiniz dediği yerdeki yerden içeri gireceğim. Parkura geldiniz demişti. Ne? Burası mıdır acaba? Oğlum buralar ne böyle lan? Oh, oh. Oğlum ben buralara çıkamam lan. Böyle motosiklet parkuru mu olur arkadaş? Ölüm parkuru lan burası. Çıkabilir miyim sence? Hadi ya Allah bismillah. İyi de. Ah!
Neden düştüm ben bu yolda? Yani ya burası motosiklet parkuru değil ya da profesyoneller için yapılmış. Yok ya. Burada zaten yol bitiyor. Burada yol bitiyor. Ben orman yollarına çıkacağım. Şu karşımızdaki dağın tepesine çıkacağım. Geri döneceğim. Buralar bana göre değil arkadaşlar. Evet. Şöyle Hero Xpulse'nin altına da bir böyle görelim. Başına bir iş gelmeden. Tümünü kapat dedi hadi. Bir de kamera. Aliağa Moto Cross parkuruna geldim ama bu parkuru ya ben bulamadım ya da bu çok zor bir parkur. Evet hadi. Kaldır şunu. Nasıl kaldırılıyor lan bu motor? Motor yüz yetmiş kilo. Çok zor ya. Hadi.
Şöyle çevireyim bari. Böyle yokuş aşağı gelsin. Kaldıramıyorum, bari çevireyim. Heh. Tamam, bir şey yok. Ah! Yan sehpadan düştü şerefsiz. Ya Allah! Kaldırdım. Gider kaldırırım. Heh. Tamam. Evet. Tamam. Şurası yamulmuş biraz. Şuraya inmem lazım. Hadi oğlum.
Oğlum Turan. Oğlum yırttı lan. Valla yırttı. Yırttı oğlum. Sen de yıkadın lan. Yok oğlum bak. Lan Turan. Turan. Oğlum donmazsa kaç para?